Merhabalar. Şimdi sizlere anlatacağım yöntem ile herhangi bir programa gerek kalmadan telefonunuzun galerisinden yanlışlıkla sildiğiniz resimleri ve videoları geri getirebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere bunu hemen uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Galeriden örnek bir resmi siliyorum arkadaşlar. Örneğin şu halı resmini sildim arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum galeriden. Peki bu dosya nereye gitti? Bunu nasıl geri getireceğiz? Bu resim yerine video da olabilir arkadaşlar. Şimdi tekrar galeriye giriyorum. Sağ üstte üç tane nokta var arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Ayarlar diyorum arkadaşlar. En altta çöp kutusu var arkadaşlar. Buraya tıklıyorum ve silinen halı resmi burada arkadaşlar. Üzerine tıklıyorum. Şunu da belirteyim. otuz güne kadar saklanıyor. Yani son otuz gün içinde silmiş olduğunuz fotoğraf ve videoları geri getirebilirsiniz. Burada geri yüklemek için e, yuvarlak e, olan kısma tıklıyorum. Çöp kutusu seçeneğine tıklarsam kalıcı olarak komple silecektir ve bir daha geri gelmesi mümkün olmayabilir. Geri yükle diyorum arkadaşlar. Şimdi galeriden kontrol ediyorum. Geri gelmiş mi? Evet, fotoğraf geri geldi arkadaşlar. Hepsi bu şekilde. Bu yöntemi e, kullandığım telefon benim Xiaomi e, Redmi Note yedi arkadaşlar. Diğer telefonlarda da e, muhtemelen işe yarayacaktır arkadaşlar. E, umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Dilerseniz kanalımıza abone olarak bizleri de takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.